Türk savunma sanayindeki gelişime bağlı olarak performansları ve yetenekleri artan yerli servo motor ve hareket kontrol çözümleri, ürünlerin başarısı ve rekabetçiliğine olan katkılarını üst seviyeye çıkaracak. Modern muharebe ve savunma sistemlerinin temel taşlarından olan servo motor ve hareket kontrol çözümleri, ürünlerinin performansını, güvenilirliğini ve operasyonel etkinliğini artırarak stratejik avantaj sağlıyor. Bu çözümlerle savunma sanayi ürünlerinin hassas, güvenilir ve yüksek performanslı hareket kontrolü gerçekleştirilebiliyor. Radarlar, füze yönlendirme sistemleri, insansız hava araçları ve robotik sistemler için çok kısa sürelerde doğru hareketler gerekiyor. Servo motorlar ve hareket kontrol çözümleri üstlendikleri işlevlerle buna imkan veriyor. Türkiye'de elektrikli motor üretiminde köklü bir deneyime sahip olan Watt Motor, bu birikimi savunma ve havacılığın da aralarında bulunduğu bir dizi sektöre aktarıyor. Savunma ve havacılık sanayisi için özel maksat motorlar ve sistem çözümleri geliştiren Watt Motor, servo motor ve sürücüler, hareket kontrol çözümleri ve sistem tasarımlarıyla Türk savunma sanayine hizmet veriyor. Watt Motor Genel Müdür Yardımcısı Barış Tuğrul Ertuğrul, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada bin dokuz yüz altmış beş yılından bu yana faaliyet gösteren şirketin bugün elektrik motorları alanında Türkiye'nin en büyük üreticisi ve ihracatçısı konumunda bulunduğunu söyledi. Hareket kontrol teknolojilerindeki uzmanlıklarını sadece motor üretimiyle sınırlı tutmadıklarını, aynı zamanda servo sürücüler, özel amaçlı servo motorlar ve mekanik aktarma sistemleriyle birlikte kullanıcılarına komple hareket kontrol zinciri kurduklarını vurgulayan Ertuğrul, tüm bu faaliyetleri de yerli motor, yerli sürücü tek çatı altında olarak ifade ettiklerini belirtti. Ürün gamlarını bu bakış açısıyla sürekli geliştirip yenilediklerini vurgulayan Ertuğrul şöyle konuştu. Son dönemde pazara sunduğumuz yüksek güçlü ve hassas yeni nesil servo motor sürücü ailemiz ile özellikle performans ve kararlılık gerektiren uygulamalar için ülkemizdeki önemli bir ihtiyacı karşılıyoruz. Sürücü ailemiz ile hassas hareket kontrolü ve pozisyonlama sistemlerinin yanı sıra itki, robotik ve otomasyon gibi özel uygulamalar için çözüm sunuyoruz. on sekiz volt ile yetmiş iki volt aralığında sekiz A'dan iki yüz A'ya kadar çalışma kapasitesine sahip olan sürücülerimiz tork, hız ve pozisyon modlarında çalışıyor. Resolver ve enkoder geri beslemelerini destekleyen CANopen, Modbus ve diğer haberleşme protokollerini kullanan sürücülerimiz I P altmış beş koruma sınıfına sahip ve kullanıcı dostu özgün arayüzümüz ile esnek entegrasyon imkanımız bulunuyor. Özgün arayüzümüz parametrelerin kolayca ayarlanmasına, sistem parametrelerinin kestirimine ve otomatik kalibrasyon işlemlerine olanak tanıyor ve gerçek zamanlı izleme yeteneği sayesinde kritik parametreler ölçülebiliyor.